Ama dün akşam biz maçtaydık. Loca'daydık. Semih denen arkadaşımızın, Ankaralı kardeşimizin locasındaydık. Maçı oradan seyrettik. Maç mı seyrettik? Stres mi yaşadık? O tartışılır. Onu da biraz sonra konuşarak bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Ne oynadı, nasıl oynadı, ne oynamalıydı, niye oynanmıyor, neden bu kadar farklılık var? Bunları görmemiz lazım diye düşünüyorum. Konuşmamız lazım özellikle.
Kral, ilk önce görselimizle başlayalım. Galatasaray'ın kadro değeri 305 milyon euro, Gençler Birliği'nin 26 milyon euro. Oynanan oyun ne olursa olsun bu rakamlara ulaştı mı Galatasaray adına? Tabii ben ilk sorularla başlıyorum seninle hemen. Gençler Birliği ligin dibine yakın, 10 kişi kalmış bir takım. Böyle bir takıma bile zorlanan bir Galatasaray gördük. 3-2'lik bu galibiyeti Kral sen kurtuluş mu, kazanç mı yoksa alarm maçı mı olarak yorumluyorsun? Tekrar devam ediyorum. Maça 1-0 geride başladılar. 3-1'i buldular. Sonra yine panikleyip 3-2'ye geldi maç. Bu kadar dalgalı bir performans. Şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi öncesi sence ne anlatıyor? Son olarak da bunu da sorayım. Yani çünkü hepsi birbirine bağlı. Skor tabelası.
Yo, çok soru sordun. Tek tek gidelim Yücel, tek tek.
Tamam buyur kral. Tamam.
Soruları tek tek gidelim.
Tamam buyur.
Niye ardı ardına koyuyorsun?
Ama bir kral birbiriyle zincir olduğu için o birlikte sordum.
Tek tek mi?
O yüzden.
Bak Yücel, şimdi Galatasaray Ajax maçından sonra geldiği haftada Kocaeli Spor'la deplasmanda oyun oynadı. Hiçbir farkı yok. Yani dün akşam Gençler Birliği takımıyla oynanan futbolla Kocaeli'deki oynanan futbol arasında hiç fark yok. Neden yok? Arkadaş, bir, koşmuyorsun. İki, hep ikinci vitestesin. Üç, ya yanlamasına top yapmaktan ben yoruldum ya. Onları izlemekten yoruldum. Eskiden hızlı geçiş vardı. Şimdi yana hızlı geçiş var. Ya ne oynuyor Galatasaray? Veya ne oynamak istiyor? Ya 305 milyon euroluk takım diyoruz. Ya bu kadar büyük bir parasal anlamda harikasınız. Sahada hiç yoklar Yücel. Koşmayan, istemeyen, kaymayan, faul yapmayan, kafasına göre oynayan ya Yücel. Ben buradan sormak istiyorum Okan Buruk'a. Hangi sistemle oynuyorsun? Hangi oyun planıyla oynuyorsun? 4-3-2 mi oynuyorsun? 5-3-10 mu oynuyorsun arkadaş ya? Ya Okan Hocam, Oyuncuların hepsinin form grafiği 2 haftadır hangi durumda ya? Bir bak ya. Ya yanlamasına pas yapma ö geldin. İzliyorum ö. Ya arkadaş sen eskiden araya top atıyordun. Eskiden koşular yapılıyordu. Eskiden sağdan soldan orta yapılıyordu. Yücel, ben bunların hiçbirini Galatasaray'da göremiyorum.
Kral bir de sakatlıklar var.
Galatasaray maça kazanmak için çıkmıyor.
Ama sakatlar da var, cezalılar da var. Biliyorsun hem bahis soruşturmasıyla da ilgili.
Vallahi Yücel, sakatlar makatlar beni ilgilendirmiyor.
Sakatlıklar da var.
Bu Galatasaray takımı en az 25 tane oyuncusu var. Her oyuncu da <clears throat> yani şeyde bekleyenler, oynamayı bekleyen yedektekilerin hepsinin aldığı para inanamazsın. İnanamayacağın kadar boyutlarda. O zaman sen Ahmet Kutucu'yu oraya niye koyuyorsun?